Herkese merhabalar arkadaşlar. Allah. Önceki videomda yaptığım o paketlerin yapımını göstereceğim bu videomda. Her neyse, o zaman hadi gelin geçelim. Bir dakika arkadaşlar, malzemelerim şurada da. Birazcık kağıt lazım. Buraya kaldırmıştım arkadaşlar, dağınıklık olmasın diye. Oh Allah. Boya lazım. Bant lazım. Koli bandı ve normal bant fark etmez. Ve de kalem ve silgi lazım. Evet, ben ama bunu sanırım Among Us olarak değil, başka bir paket olarak da yapabilirim. Ne yapabilirim şimdi diye düşüneceğiz birazcık. O sırada da ve de makas lazım da makas nerede? Bulamadım arkadaşlar, alayım hemen. Bir dakika. Evet arkadaşlar, aldım bir makas. Şöyle koyalım. İnşallah arkaya düşmemiştir. Belki bunu da Among Us yapabilirim, bilmiyorum. Onu düşünüyorum ama sanırım bir şey bulamadım. Bilmem. Mesela Brawl Stars'ta yapabiliriz. Şurada vardı benim böyle, ben böyle kesmiştim burada işte. Yapabilecek burada eşyalarım var. Burada ben böyle bayağı bir şey var. Ama arkadaşlar içine ne koyacağımı göstermeyeceğim. Burayı hazırladım. Şimdi evet. Arkadaşlar bize toplam 1 4 tane lazım. Brawl Stars kartlarından alabilirsiniz. Biz o şekilde yaptık. Tamam. Arkadan da bir şarkı falan açabilirsiniz. Ben normalde öyle yapacaktım ama çekeceğim diye yapmadım. Yırtıyorum arkadaşlar. Evet, yırttım. Şimdi bunların iki kenarını zaten böyle bir kenarı şey oluyor, böyle kapatmış oluyor kalıyor. İki kenarını yapıyorum. Sadece şu kısa kenarıyla bir tane uzun kenarını yapacağım. Üstüne açık bırakacağım. Arkadaşlar bunun yapımını bazılarımız yine bilse bile Ben göstereyim dedim bilmeyenler için. Bazılarımız bilmiyor. İçeriklerini sizler hazırlayacaksınız arkadaşlar. İsterseniz benim gibi Among Us. Arkadaşlar bu arada çıkarttırabilirsiniz de benim çıkartma şeyim var. İhtimalim var ama ben çıkartmıyorum çünkü bir saat resimlerini falan buluyorsunuz işte. Kağıtta buruşur böyle. Benimki böyle karton dediğim gibi işte. <coughs> Kartlardan kestik. Ay kestik demişim, kestim. Videodan önce uzattım diye. Bu arada arkadaşlar iki tane yapımını göstereceğim. Arkadaşlar bu arada da YouTube kanalıma abone olmayı ve de like atmayı unutmayın. Çöplerimizi arkadaşlar bir de bir yerde toplayalım. Evet, şu şekilde sadece bir dakika. Bu kısmı açık kalıyor. Şu kısımları falan kapalı kalıyor bu altıda. Evet, şimdi üstüne bir Brawl Stars şeyi yapıştıracağız. Ben şunu yapıştıracağım. Yani şunu. Sadece içindekileri göstermeyeceğim. Evet, bunu hemen yapıştırmak için bir bant veya yani yapıştırıcı koyabilirsiniz. Ben daha sağlam olsun diye ve de yanında yapıştırıcı olmadığı için bantla yapacağım. İşte bu şekilde bir paket oluyor. Evet, şimdi hemen içine koyacağımı koyacağım. Evet, şimdi bu üst tarafına da kapatıyoruz. Bu arada arkadaşlar bunları da açacağım. İkinci bölümünü yapacağım. Bir önceki Among Us olan birinci bölümüydü. Dediğim gibi ben bunu bir seri haline getireceğim. Bu birinci bölümü falan demiştim sanırım. Çok pek hatırlamıyorum. Evet, işte bir tanesi hazır böyle. Buraya da Brawl Stars kartı da yazabilirsiniz. Ama ben bant yaptığım için yazamıyorum. Evet. Evet, bir tanesi hazır bile. İşte ikincisini yapalım hemen. Bir dakika ama arkadaşlar. Bu arada ben daha çok da yapacağım. Bugün neyse devam edelim. Aynı şekilde yapacağım. Bu arada tek Brawl Stars kartı da yapmayacağız bu videoda. Birazcık bu videoyu uzun tutmak istiyorum. Geçenki videonun kaç dakika olduğunu bilmiyorum ama kısa olmuştu o video. Ben de bu videoyu biraz daha uzun tutmaya çalışacağım.
Bir yerinde daha iyi, yani yine bu videoda ama diğer paketinde daha iyi anlatmaya çalışacağım. Bunu birazcık aceleyle yapmak zorunda kaldım. Yine kapalı kalabilir. Evet, şöyle arkadaşlar. İşte bu paketim de hazır. Tamam, şimdi üst kısmına sadece hazırlamalar yapacağım. Arkadaşlar üst kısmına bunu koyacağım. Ve içine de son bir tane kaldı ve de onu ben, yani görselini ben çok beğeniyorum. Bu arada arkadaşlar niye harcıyorsun bu Brawl Stars kartlarını diye sorabilirsiniz ama bizim yaklaşık bir 150'ye 160'a falan yakın kartımız vardı. İşte 5. 6. serimiz vardı. 7. 8. serimiz vardı. Bir tek o kadardı da 19 onu almadık. Bilmiyoruz. Belki almaya da biliriz. Bilmiyorum. O aslında bana bağlı. Dediğim gibi bilmiyorum. Yani para bulabilirsek, annemler de izin verirse falan alırız zaten. Bir önemi kalmıyor yani. Her neyse devam edelim. Bu paket Among Us olacak yine. Bir dakika bakalım nasıl şeylerim var. Tamam. Yine büyük ihtimalle 4 tane açacağım. Yılbaşına özel de belki çekebilirim. Evet. Arkadaşlar evet neyse. Başka şeylerde de video çekerim isterseniz. Tabi beğenirseniz benim videolarımı. Arkadaşlar bu arada bu açılım videolarımı beğenirseniz üçüncüsü gelecek. Yani 2 beğeni yaparsanız, 1 abone yaparsanız, evet de bilmiyorum fark etmez. İstediğiniz kadar abone yapın veyahut da işte like atın, zaten çekerim.
Evet. Bayağı uzun kestim arkadaşlar bunu bilerek. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi devam edeceğim. Arkadaşlar bu arada bir gün başka içeriklerde de gelebilir. Şimdi arkadaşlar Among Us paketi yapalım. Bunun üstüne Among Us yazmıyor. Ay, Among Us yapmayacağım. Evet, şöyle Among Us paketi yazdım. Böyle bir şey koyacağım içine. Bu arkadaşlar bu Among Us paketlerinin içinde yapıştırma olacak. İnşallah beğenirsiniz. Bunu Aleyna ile yapmıştım. Daha doğrusu Aleyna yapmıştı. Ben de kullanayım dedim.